Arkadaşlar sizlerle Minecraft'tan üç gün veya iki gün önce yeni güncelleme çıktı. bir nokta on yedi güncellemesi çıktı. Hemen onunla test, test edeceğiz. Bu test, test edeceğimiz için video kısa sürebilir. Bakalım yeni neler var. Ben bunu çok beğendim. Tatlı. Tatlı bir balığımız var. Bakın. Bakın. Bir pembe çıksaydın ya. Bak. Bunlar şey, şu bir tane daha yaratık geldi. Şunları, bunlar hep saldırıyorlar. Yani bunları sevmiyorlar şu yaratıkları. Hemen buraya yazalım. Bunları Bunları hiç sevmiyorlar. Sardırıyorlar. Ha, sardı. Doğru söyleyemedim. Saldırıyorlar. Bu yaratıkları sevmiyor. Bir de bunları sevmiyorlar. Ve de yeni bir mürekkep balığımız var. Parlayan mürekkep balığı. Ne haber? Ee. Aa, bir de şunları sevmiyorlar akselotlar. Şey şeyi göstermeyi unuttum. Ve akselotlar bu parlayan mürekkep balıklarını da sevmiyor. O zaman diğer itemlara geçelim, yani eşyalara. Açelya çiçek geldi. Açelya gibi çiçek. Hani bunlar geldi. Neden koyamıyorum? Hmm. Açelya'yı koyamıyorum. Neden? Ne? Kuma koyamıyormuş. Açelyalar böyle dekorasyon açısından çok güzel gözüküyor. Sence hangisi daha güzel? Yorumlara yazın.
Evet. Ee, başka neler var? Bakır külçesi geldi. Hemen ben envanterimi alayım. Biraz da Survivor oynayacağız. Ya da boş ver. Bunlar geldi. Eskiden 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 dur. Eğer bir işim vardı geldim. Eskiden şunlar. Bir de bunların tipi değişti. Sence eski halleri mi daha güzel, yeni halleri mi? Bunu da yorumlara yazın. Değişiklik var eski hallerine göre. Bir de bunlar. Bir de şunlar. Bunlar ham bakır, ham bu ne? Ham altın, ham demir. Eskiden bunlar, yani şunlar böyle geliyordu ama artık bunları kırdığınızda bu geliyor. Onlar pişirdiğinizde demir külçesi geliyor. Bir de bu neymiş? Kartoz tozu kovası var. Hemen bunu böyle yapalım. Size göstermek istiyorum. Şu an Survival'da olsaydım içine geçince canım mavi oluyor ve yavaş yavaş ölüyorduk. Ve ekranda böyle şeyler çıkıyordu. Başka göstermediğim neler var? Bakırı gösterdik. Paratonerler var. Paratonerler yıldırım çekiyorlar. Hani biz eskiden tahta ev, evler yapıyorduk. Ve onlar yıldırım çarptığında yanıyorlardı ve ev gidiyordu. Paratonerler yıldırımları üzerine çekiyor. Yani artık evinize bunlardan koyduğunuzda eviniz yanmayacak. Başka göstermediğim neler var? Keçi var. İnatçı keçiler var. Keçi. İnatçı keçi neredesin? Keçi. Meyliyorlar. Onlar buğday verebiliyorsunuz. Buğday verince bayağı çıldırıyorlar.
Ve çiftleştirdim. Gecikme. Ve keçiler geldi. Başka göstermedim neler var. Bunlar çalı çırpı. Açarız. Bunlar şöyle bir şey. Yani mesela bunlar neden koyulmuyor? Neyse. Üzerinde durduğunuzda, yani bunların üzerinde durduğunuzda kısaca şöyle düşüyorsunuz. Ve başka göstermediğim neler var? Bunu neden yapmışlar bilmiyorum. Çok gereksiz bir şey bence. Parlayan eşya çerçevesi. Ben hemen gece yapayım. Hemen yapayım. Gece yapayım. Hadi. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Parlıyor, şuna baksanıza. Neden bunları yaptığını hala anlayamadım. Ve başka göstermediğim bir şey. Hmm. Amatist. Amatist parçası var. Oyuna amatist parçası geldi. Ve amatist bloğu. Amatist bloku veya veya ham demir bloku, ham bakır bloku, ham altın blokları var. Gelen başka göstermediğim bir şey kalmadı. O zaman görüşürüz.